Sütten, yoğurttan konu açılınca hem stüdyodaki seyircilerimiz de izlesinler hem de ekran başından hiçbir yere ayrılmayın. Arkadaşımız Melis evde sütü, yoğurdu nasıl yapabileceğimizi, nasıl temin edebileceğimizi bir araştırdı. Bizler için çok güzel görüntüler hazırladı. İzleyelim, devam edeceğiz.
Çatalca'da yeşil doğanın içindeyiz. Bir tarafımızda yemyeşil ağaçlar var. Diğer tarafımızda ise küçük arkadaşımız Pamuk var. Bugün veteriner hekim Merve Bektaş'la birlikte önce keçiden süt sağmaya çalışacağız. Ardından tavuklardan yumurta alacağız ve mutfağa geçeceğiz. Bakacağız bakalım ev yapımı yoğurt ve peynir nasıl yapılır? Merve Hanım'la birlikte tavukların yanına geldik. Buraya yumurtluyorlar. Ardından her gün günlük olarak yumurtaları alınıyor. Şimdi elimde de farklı bir yumurta var aslında. Çok fazla görünüyor mu bilmiyorum ama mavi yumurta var. Şirinlerin yumurtası gibi diyorlar. Farklı bir tür yapıyormuş bu yumurtayı. Bununla ilgili biraz konuşalım mı sizinle?
Evet.
Mavi yumurtayı kim yumurtluyor?
Yumurtanın rengi aslında ırk özelliği. Farklı bir ırk yumurta olanlar, nasıl beyaz yumurta var, dış kabuğu beyaz olanlar var, kahverengi olanlar var. Bu da mavi ırk olarak mavi yumurta yapan başka bir tavuk ırkı.
Markete gidip yoğurt ya da peynir almanıza hiç gerek yok. Çünkü aslında evde yapmak çok kolay. Şimdi nasıl başlıyoruz?
Öncelikle tabii çiğ sütümüz bu. Günlük olarak sağılmış sabah sağımının sütü. Ondan sonra bu çiğ sütü kaynatacağım ilk önce. Tencereme koyuyorum. Kaynama işlemi başlayacak. Köpürdüğü andan itibaren altını kapatıyorum.
Yoğurdumuz için sütümüzü aldık. Bu biraz soğuyacak.
Evet. Bunu soğumak için bırakıyoruz şimdi.
Şimdi sütümüz köpürmeye başladı. Arkada da eşeğimizin sesi geliyor.
Evet. <laughs> Evet, şimdi sirkeyi atıyoruz.
Sirkeyi mi atacağız?
Ocağın altı açık olması gerekiyor mutlaka bunun için.
Artık peynir kıvamına gelmeye başladı burada.
Evet, artık peynir kıvamına gelmeye başladı. Bu şekilde olduktan sonra da yaklaşık 5 dakika kadar yine böyle kaynatıyoruz bunu. İyice peynirin olması için, daha doğrusu sütün içerisindeki proteinler birbirine bağlansınlar diye.
Kahvaltılık lor peynirimiz hazır. Şimdi sırada yoğurt var. Peki yoğurt için nasıl başlayacağız?
Şimdi yoğurdu öncelikle kaynatmıştık, çiğ sütümüzü bir taşım kadar. Kaynattıktan sonra soğumaya aldık. Şu an sütümüz soğudu.
Soğukluğunu nasıl anlayacağız? Ya da soğuduğunun ideal kıvamını.
Şimdi evet, 45 derece civarında mayalanması gerekiyor sütün. Hep derler ya, küçük serçe parmağımızı sütün içerisine koyuyoruz. Bu şekilde 7 saniye boyunca bekletiyoruz. Hafif parmağınızı yakması gerekiyor.
Hafif yakıyor şu anda.
Evet, çok hafif yakması gerekiyor. Mayamızı koyabiliriz şimdi.
Tamam.
Ve mayayı aldıktan sonra bir miktar sütle beraber bu mayayı açmam, yani seyreltmem gerekiyor ki tüm yoğurdun içerisinde.
Maya da sizin yaptığınız yoğurt aslında.
Evet, aynen öyle. Bizim yaptığımız yoğurttan tüm sütün içerisinde dağılabilmesi için mayayı da böyle bir miktar seyreltiyorum. Ağzını kapamama sebebi kapağını beraber böyle terleme yapıp sulandırmasın yoğurdumuzu diye. Etrafını sarma sebebimiz de mayanın, yani sütün mayalanabilmesi için sıcaklığının koruması gerekiyor kabın içerisinde. Yaklaşık 6-8 saat boyunca dışarıda kalıyor. Sonrasında buzdolabına gidiyor. Bir gece bekliyor. Ertesi gün tüketebilirsiniz.
Peki o zaman 6-8 saat sonraki halini de gösterelim size. Bu da Merve Hanım'ın yaptığı doğal yoğurt. <laughs> Evet, köpeğimiz de geldi. Olduktan sonra kıvamı tam olarak böyle olacak. Hem kıvamlı hem de gerçekten güzel gözüküyor. Biz bugün doğal lor ve doğal yoğurt yaptık. Yoğurdumuz mayalanacak, 6-8 saat kalacak. Burası çok güzel bir çiftlik ve her şeyin doğalı mevcut. Merve Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz bizi burada ağırladığı için.
Ben çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Çok sağ olun.
Evet doktorum yanımda devam ediyor sevgili izleyiciler. Çok güzeldi görüntüler.